Evet, hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla beraberiz. Nasılsınız bakalım? Haftanız güzel geçsin inşallah. Evet, ya, açılımlarımıza devam ediyoruz. Bir sizin bu hani demiştim ya, resmin altına community, topluluk yerine yazmıştım. Oradan bir bakalım. Siz neler yazmışsınız bakalım. Bir isteklerinizi şey yapalım. Şöyle bir okuyayım bakalım. İsteklerinize <clears throat> bir göz atalım. Ondan sonra neredeydi? Şurada olması lazım. Evet. Yorum yerine gördüklerim var, görmediklerim var. Bir bakalım. Evet. Yakın gelecekte bizi neler bekliyor ve ne yapmamız gerekiyor? Kendi değerini bilenlere selam olsun. Okey. Yakın gelecekte bizi ne bekliyor? Okey. O iyi bir şey tavsiye. Yani fikir. Öneri. Yani. Başka? Bizim bilmediğimiz şeyler nelerdir? Arka tarafta neler oluyor mesela? Okey. Yani dedektifçilik yapacağız ha? Okey. <laughs> Bakalım. Geçmişte neler yaşadık ve biz neler bekliyor? Bence her şeyi kapsıyor. Geçmişe gitmeyelim ya. Boş verin daha. Geçmişte ne işimiz var? Geçmiş geçmiştir. Kapatalım. Zaten bilinçaltına onu da kodluyorsunuz. Habere geçmişe gidip onu hatırlatıp hatırlatıp zaten oraları hiç temizlemiyorsunuz. Bilinçaltını bir temizleyin, bir bırakın. Geçmişi bırakın. Yani hiç taraftar değilim yani geçmişe gidip de zaten yaraları deşmeye hiçbir niyetim yok burada. Zaten ne yaşadığınızı biliyoruz. 5 yıldır en azından buradayız. Evet. Lütfen aklımdaki kişiler açılımı olmasın. Okey. Olmasın, tamam. Bu var biz yalnızlar için neler var? Okey. Tamam. Abla bize düşmanlık edenler ne olacak? Kahrolacak. Ne olacak? <laughs> Şimdi benim ters tarafıma geldiniz mi böyle <laughs> ters cevap veririm. Kahrolsunlar. Şimdi ilahi adalet diye bir şey vardır yani. Onlar ne olacak? Güllük gülistanlık gezecek halleri yok. Eden bulur. Elbet. Er geç bulur.
İkinci evlilik yaşayacak mıyım? Açılımı olur mu? Okay. İkinci evlilik. Zaten karşınıza yeni kişi çıkarsa ondan bir evlilik olur mu? Hani yoksa bu bir şey bireysel olarak geçer yani. Gerçekten de harita baktırmanızı tavsiye ederim o zaman. Astroloji yönden haritanıza baktırın burada ya da bireysel şeye evlilik görüküyor mu diye bireysel açılım olur bu. İkinci evlilik görüküyor mu? Yani karşınıza çıkacak kişiden bir evlilik olur mu diye bir başlık atabiliriz. Evet. Düşmanlar ne olacak diyelim. <laughs> Dedim ya, kahrı perişan olsun. Düşmanlık yapanı elbet Allah görüyor. Ne olacak yani? Bakacağız. Zaten görüyoruz yani açılımlarda çıkıyor onlara ne olacağını söylüyorum zaten. Yani gördüğüm kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla. Allah bize ne gösterirse. Göstermezse artık bilemeyiz. Kuş ve küs ve ayrı. <laughs> Ay pardon, <laughs> yanlış okudum. Küs ve ayrı olanlar için bir barışma, kavuşma olacak mı? Ondan sonra bize gösterdiği yüzü ve bizden sakladığı yüzü. Okey, bak o olur. Bu zaten aklındaki kişinin olabilir. Aklındaki kişinin size gösterdiği ve göstermediği yüzü. Okey, o da iyi. Ben de ikinci evliliği düşünüyorum. Okey. İşte platonikler için. Okey. Aklımdaki kişi kesin dönecek mi? Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Dönecek mi? Aklınızda, bak bunu ben bakmadan size söyleyeyim. Aklınızdaki kişi o sizi kıran, inciten var ya, çekip giden arkasına bakmadan. O dönecek. Ama ne zaman biliyor musunuz? Hayatınıza ne zaman biri girdi ondan sonra gelecek o. Ondan sonra da işi bozmaya gelecek. Yani o şey öyle söylemeyecek ama buraya dikkat edin. Ondan sonra da evet, bir kanalı bir bakalım. Güllerimiz. Evet, çiçekleri çok sevdiğimi biliyorsunuz bakın. Gerçekten de. Okey. Şimdi bugün o zaman platonikler için yapalım. Ondan sonra böyle kısa kısa yapayım. Okey? Kısa kısa. Biraz bakalım. Dedektifçilik yaparsak. Ya size ben 2 bölüm yapıyorum, 3 bölüm yapıyorum. Hep yarıda bırakıyorsunuz. Hiç tamamen erdirmiyorsunuz, bakmıyorsunuz. Bazılarınız gerçekten ya bilmiyor. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm yazıyorum. Yani sırayla gidin. Hani bir günde olmasa bile 2. gün, 3. gün bakabilirsiniz. Ya da böyle yapayım. 1. bölüm bugün, <laughs> 2. bölüm yarın. <laughs> 3. bölümde <laughs> 3 gün sonra. Öyle de yapayım. Yani bilmiyorum, fark ediyor musunuz? Anlamıyor musunuz? Ben bilemedim yani. Yoksa zamanınız mı yok? O da olabilir tabii ki de. Üçüncü yaptığım bölüm çok nadir bakılıyor. Yani daha az bakılıyor. Anlamadım. Orayı bir açıklığa kavuşturursanız iyi olur. Ben de bilirim nasıl yapayım artık. Çünkü yabancı dilce de tercüme ediyor ya YouTube. O yüzden de şöyle masamı temizleyeyim. Temiz gerçi de. Okey. O zaman benim de haberim olur. 3 bölüm bence. Hani <laughs> 2-3 saat filme, iki şeye nedir, videoya kimse bakmaz. O yüzden bölüm bölüm yapıyorum ki ha bir gün onu, bir gün onu, bir gün onu bakarsınız. O zaman bilirsiniz ha şuraya kadar bakmıştım. Ondan sonrası bu olsun diye. Neyse. Neyse diyelim. <laughs> Neyse neyse. Şimdi bugün platoniklere bakalım. Şimdi platonikler öncelikle sizden haberi olması lazım. Bir. Platoniklere öyle diyorum ben. Yani haberi olmayan bir kişiye kendi kendine gelin güvey olmak gibi bir şeydir yani bu da. O tabii kendi kendinize üzülürsünüz. Kendi kendinize seversiniz. Tek taraflı bir aşk olur. Kendi kendinize üzersiniz. Sonra da hayal kırıklığına uğrarsınız arkadaşlar. Ne diyeyim? Evet, şimdi şöylelikle bir bakalım. Niyet edelim hadi. Niyet edelim. Beni izleyen taraf için. Eril dişil kim izliyorsa platonik. Hoşlandığınız birisi varsa, yani bu uzun zaman olur, kısa zaman olur, bilmiyorum. Burada konuşamadıklarınız bir şeyler var burada. Kalp kırıklıkları var diyor. Çok zaman mı geçti? Çok zaman dedim, sabır diyor. Sabrettiğiniz, <laughs> sabretmeyin. Tek taraflıysa hiç sabretmeyin. Gerçi bazen ruh bu tekamül yolculuğunda bunu da deneyim etmesi gerekiyorsa onu da yapacak yani. O zaman başka çare yok. O yoldan geçecek. Acıyı çekecek. Tek taraflı sevecek. Ondan sonra bir gün olsun yavaş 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 zaman zaman o sevgi de <coughs> içinden çekip gidecek. Ölecek yani. Neyse. O kadar. Bir dakika. Öncelikle. Evet. Şimdi devam edelim. Bazen öksürüyorum. Mecbur durduruyorum. Ne yapayım artık, benim kusuruma kalmayın. Evet. Şimdi platonikler. Hadi bakalım. Yani öyle demem o ki ne platonikten diyeceksin abla ettin. Hepsine karamsar bakıyorsun. Ya aslında bakmıyorum. Çok mantıklı bakıyorum. Yani psikoloji bu. Yani Çok mantıklı bakıyorum çünkü oradan hayır gelmiyor. Ama bazı ruhlar deneyim yapmak istiyorsa şöyle, öncelikle bu platoniğin enerjisine bir bakalım. Heh. Ne diyordum? Daha demin ne diyordum? Unuttum gene. Durun bakalım, aklıma gelir. Şu kahvemi içeyim. He, bazen ruhlar deneyim yapmak istiyorsa oradan geçeceksiniz. Başka çare yok. Evet, bir bakalım. Mutlu aile diyor. Bu platoniğin ailesi var demek bakın. Evet. Sevgi meleği sevmiş mi? Kalbine bakıyor gizli gizli. Hiç kimse görmesin. Evet. Buradan uzaklaşmış sizden. Yolculuk diyor. Evet, platonik böyle bir durumda. Demek ki şimdi platoniklerinizin ailesi var mutlaka. Bir aileden bahsediyor çünkü. Mutlu aile. Mutlu aile çekmiş gitmiş zaten. Ailesine dönmüş bu insan. Hiç boşuna beklemeyin. <laughs> Şimdi bak burada stop. <laughs> Koyduk şeyi. Teşhisi koyduk. Şimdi bu platonik nasıl biri bakalım öyle öncelikle şöyle bir tarotla bir bakalım. Tarotla bir bakalım. Şu kartlarımı alayım. Evet, şu platoniğe bir bakalım. Bu kişinin diyor ailesi vardı diyor. O yüzden çekti gitti. Şöyle bir bakalım. Bu insan nasıl bir insan? Neden böyle yaptı? Neden çekti gitti? <laughs> Şöyle öncelikle şöyle yapalım. Bir tane de buraya alayım. Çiçeklerimi tazeledim bakın. Ruhuma iyi gelir diye. Bakayım bir yerde saç mı şey oldu? Yok. Acaba hele bir bakalım. Öncelikle şuraya bir bakalım. Ne diyor burası? Bu kişi nasıl biri? Eyvah, şeytan kartı. <laughs> Ay, bağlı biri. Yani <laughs> şimdi ne diyeyim? <laughs> Ya bunun şeyi var, takıntıları var. Yani bağlı olduğu kişi var yani. Yani ben ne diyeyim artık daha? Bağlı bu insan, evli bu insan. Aha da evli karısı da çıktı. Tövbe yarabbim, <laughs> tövbe estağfurullah. Hiç gülesim de yoktu. Burada nasıl birisi? Çok fazla ailesinin arasında bak çok fazla tartışmalar olmuş. Bir ara bunlar bir ne olduysa, araları bozulduysa böyle bir tekrardan geri dönme, geri barışma, geri düzeltme çabasına girmişler. Bakın burada şansı. Bu nasıl biri? Evli kişi. Bilhassa öyle diyebilirim. Size ne dedi bilmiyorum. Yoksa gerçekten konuştunuz mu, konuşmadınız mı onu da bilmiyorum. Ama böyle bir enerjisini verdi. Yani bu insan gerçekten de demek ki bir evli kişiye bakıyoruz burada. Ailesiyle çekip gitti belki de.
Karar verdi, yola döndü o tarafa. O tarafa da olabilir. Şimdi bazı şeyler olmuş burada. Kavgalar olmuş. Kıskançlık nedeniyle söylüyor. Peki sizi nasıl görüyor? Bu insan sizi nasıl görüyor? Evet, araba diyor. Ne arabası bu? Ben diyor mecbur diyor hareketsizlik, eylemsizlik var burada yani. Böyle araba kartı her zaman şey yapan nedir, eylemi de göstermiyor. Çünkü burada tamam burada birazcık şahlanan bir şey var. Şurada da gördük ya yolculuk. Yani ben diyor senden uzaklaştım. Evet. Çünkü burada tam İmparatoriçenin altına çıktı. Ne demek bu? Ben diyor zaten diyor şey bağlıydım, evliydim. Ben mecbur gitmek zorundaydım. Çektim gittim. Sizi nasıl görüyor? Ben diyor sana nasıl adım atabilirdim ki diyor. O yüzden onun eşi olduğunu, yani ailesi olduğunu, ailesini seviyor. Baksana burada kalp de var. <laughs> Bilmiyorum ki. Şimdi oradan kalp çıktı, burada çıktı. Sevdiği kadın var onun. Neyse, galiba böyle bir şey de olabilir yani. Sonra sizi nasıl görüyor dediğimde ben diyor sana nasıl adım atabilirdim ki? O yüzden oralarda zaten nedir bu durumda ailesini ya burada tartışmalardan kaçındı bu insan, bir şeyi bitirmek zorunda kalacaktı ya da bunlar ortaya çıktı. Bakın böyle bir senaryo da olabilir. Ya da bu ortaya çıktı ve burada çok büyük sıkıntılar yaşandı uzun zaman. Ya. Bazı takipler, belirsizlikler sizi nasıl görüyor? Sizde de belirsiz yani. Siz de yoksunuz sanki. Siz de yoksunuz. Sanki ya sizden ne bileyim nedir bu? Ay kartına bir kart çekelim. Ne diyor burada? Risk belki de gördü burada. Bak Uranüs. Uranüs etkisi birdenbire. Ne demek burada? Adım mı atacak yoksa gerçekten de bir riskli bir durum mu gösterdi? Evet bak ne diyor? Hı. Risk olduğundan sizden uzaklaşmış. Belki de dedi ki ailemi bozacak yani ailem bozulacak yani evliliğim bozulacak dedi ve sizden uzaklaştı. Böyle bir durum da olabilir. Yani ne diyeyim? Zaman zaman belki de takip ediyor sizi, bilmiyorum. Eğer konuştuysanız sizden haberi varsa tabii. Haberi yoksa burada boşuna <laughs> dinlemeyin. Ey Allah'ım yarabbim. Yani bu adam belli ki <laughs> bağlı kişi.
Evet. Ailesini de pek de bırakmak da istememiş yani daha doğrusu. Eğer öyle bir şey çıkmış olsa ne bileyim kıskançlık falan da olmuş olabilir. Eğer sizden haberi vardıysa. Yoktuysa, yani bu eşinin sizden haberi yoktuysa bunların ikisinin arasında bir tartışma olmuş. Bir yol esnasında sizinle tanışmış sanki bir yolda, yani bir yere gider, yolculuk diyor çünkü. Bir yolculukta falan sizinle denk gelmiş olabilir. Örneğin o bir yere gitti, siz de aynı yerde bulundunuz o zaman ya da olduğunuz yerde mi neyse. Böyle bir durum da gösteriyor sanki. Ondan sonra tabii burada mecbur bitmek yani gitmek zorunda kalmış bu insan. İletişimi de bitirmiş yani burada ikizleri gösteriyor. Yani iletişimi de anlatıyor aynı zamanda. Evet bakın burada aile vardı diyor. Aile vardı. Peki bu kişi tekrardan size iletişim kurar mı? Soralım bakalım. Bu insandan bir iletişim gelir mi? Besuch diyor. Bu neydi? Evet, gelmeye çalışmış ama burada çok şeyler olmuş. Bu insan nasıl gelsin? Gelemez de. Hani aslında sanki bir bakın bir yol üzeri buluşulmuş. Durun biraz daha bakalım. Durun biraz daha bakalım. Burada bir şeyler olmuş. Düşmanlıklara mı maruz kaldı? Falschheit. Bakalım. Brief diyor. Bu mektupta ne yazıyor olabilir? Traurigkeit. Belki bu insan şimdi size adımı olabilir mi diye sorduk burayı. Ama orada çok şeyler oluyor. Bu insan size nasıl adım atabilirdi? Belki de gelmek istedi sizin olduğunuz yere belki. Ama çok burada olaylar olmuş. Ne olmuş? Bakın yine ay kartı var. Ne oldu burada? Burada ne oldu? Botschaft diyor. Sehnsucht. Bir özlem var diyor. Para ve hediye ne demek bu? Beständigkeit ve Krankheit. Ya bu insanın hasta olduğunu duyabilirsiniz. Böyle bir üzücü bir haber de alabilirsiniz diyor bakın. Verdruss'a bir bakacaktım. Was ist das Verdruss? Verdruss. Schauen wir mal. <clears throat> Bir kayıp mı yaşadı bu insan? Ya da sizi kaybettiğine mi çok üzüldü? Öyle bir durum da var. Verlust, Trennung und Trauer diyor. Yani kayıp var, ondan sonra ayrılık. Ne, Moment, Moment. Şurada. Enttäuschung, hayal kırıklığı diyor. Yine bir tartışmayı gösteriyor. Bakın. Ya sizle tartıştı ya da çok büyük tartışmalar oldu onun evinde. Bir şey geçmiş sanki evde, eline bir şey geçmiş. Ne oldu? Siz ona bir şey mi yazdınız? Ne oldu burada? Ya da o size yazarken yakalandı mı? Öyle bir şey de olabilir. Ondan sonra burada büyük şey nedir? Büyük kavgalar olmuş. Şimdi bu insan ne olacak? Bu insandan haber gelecek mi? Sanki bir yakalanmış bu insan. Yakalanmış. Belki de sizin şey nedir? Resimlerinize ya da mesajlarınıza bakarken bazılarınızda böyle bir durum var. Yakalanmış diyor. Ondan sonra burada gizli düşmanlıklar başlamış. Şuraya bakın. Falschheit, gözetim altında. Şu yılan gözetim altında onu tutuyor. Allah Allah. Bakın ay kartının orada diyor. Evet. Hastalık yaşamış. Bu zaman zaman sizin yazdığınız maillere mi bakıyor? Yoksa okuyor mu? Sürekli dönüp dönüp okuyor mu? Ne yapıyor bilmiyorum. Böyle bir şey var burada. Peki ne anladık burada şimdi? Bu insan evli. Yani bu belli. <laughs> Bu evli yani. Bu size adım atar mı? Şuraya şundan bir bakalım. Burada bir ondan nasıl diyeyim? Buradan bir bakalım. Bu insan adım atar mı? Ondan bir şey gelir mi? Burada büyük kavgalar olmuş gerçi de ama bir şey de var. Hayal kırıklığı var. Tartışmalar var diyor. Evde çok şey olmuş bakın. Nedir? Belki sizi takip ediyor olabilir ama bunu da gizli gizli yapıyor diyor. Var mı? Ha, şimdi direkt soralım. Bu platonikten geri dönüş var mı? Bu adam yalnız mı? Bir adım gelebilir diyor. Nasıl yani?
Evet. Nasıl yapacağını bilmiyor. Çok bir zaman geçmiş. Hem zaman geçmiş, önünü göremiyor. Belki sizden haber alamıyor. O da var. Şurada iletişimsizliği de gösterdi çünkü. Bakalım. Ne diyor? Buradan bir haber gelir mi dedik. Önünü göremiyor. Kafası çok karışık, bulanık bir şey. Yani bilmiyorum ki. Tekrar bir anlaşma mı? Nedir bu? Aynı iş yerinde miydiniz? Neydiniz bu? Paralar da çıktı çünkü biraz. Bakın bir daha adım gelir mi? Sanki bu işe mi tekrardan çağıracak sizi? Yoksa böyle bir durum mu var? Adım gelir mi? Nasıl yapacağını bilmiyor. Yani duruyor. Bir ama gözü de sizin üzerinizde diyor. Belki iş teklifi olabilir ama yani siz orada mısınız, yok musunuz, gittiniz mi? Hiç haberi yok sanki. Ya böyle dedi. Haber gelir mi bilmiyorum. Adım gelir mi? Sanki burada bir şey var yani işe çağrılma imkanı gibi. İşle bir bağlantınız var galiba bazılarınızın. Öyle gösterdi bana. Ne diyebiliriz? Şundan bir bakalım. Ama bu evli. Şu an belki de ayrılık bir yıkım yaşamış da olabilir yani. Ama pek de net çıkmadı yani. Bu size adım atacak mı? Bu platonik. Bu arada belki burada işle bir bağlantınız var. Çünkü paralar çok gösterdi de. Cupido diyor. Is coming. Sürpriz bir şekilde bundan bir haber alabilirsin diyor. Yani inançta kal diyor. Sürpriz bir görüşme olabilir. Sürpriz bir görüşme olabilir. Nasıl olacak? O bu kadar da çok yani. Bu kadar da çok. İnançta kal diyor ama burada bak yılan var ha. Dikkat edin. Bu yılan o işte hayatındaki kadın. Hayatındaki kadın bakın. Evet. Bakalım. Bak. Görüyor musunuz?
Kameralar, kamera diyor. Keeps shake the past. Geçmişten bari bayağı bir takip edilen bir adam var burada. Obsesyon. Burada şey, bu adam bağlı. Yani bundan haber alabilirsin ama bu adamdan aha da ölüm bitti. Bir şey bitiş var yani burada pek öyle şey yok. Bir şey gelebilir yani belki sizinle görüşmek isteyebilir ama bu adam bağlı. Bak burada da kurtulamadığı birisi var. Görüyor musunuz? Ayağına şey takılmış kalp, bırakmayan, onu bırakmayan birisi var. Heh. Bence burada burayı noktalayalım. Burada bir şey sizin için ne öneri alabilirim ki? Sizin için ne diyor? Sizin için ne diyor? İşaret kartlarından bir tane attı. Yenilenme diyor. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. İşte yani tam da nokta atışı olmadı mı şimdi? Platonik, hadi elveda. Yenilen diyor. Bakın şimdi niye? Niye biliyor musunuz? 15 numara. Hele bir bakın. Bu da 15 numara. Yani buradan hayır gelmez sana diyor. Bu adam bağlı. Gelse de hani görüşmek istese de sizinle burada hayır gelmeyeceğini söylüyor. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla diyor. Sen yeniye git diyor yani. Belki busun sen bırakamadığın. Geçmişte öyle kaldığın. Bak Co-Abhängigkeit diyor. Yani bağımlılık, obsesyon. Obsesyon haline getirmişsiniz. Ya. Hı. Bu da çok egolu birisi. Yani. Hı. Neyse. Şimdi burada ben <laughs> noktalamak istiyorum. <laughs> Şimdi platoniklere baktık. Okey. Hadi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.